Beklemedim.
Buradaydı, burada beklemedim.
Buradaydım ben. Daldım çıktım.
Başladı mı? Ama.
Yavaş oğlum yavaş.
Tarihi söyle.
Bugün on iki Şubat iki bin on dört. Çarşamba. Sezonu açıyorum.
Tamam.
Güneşli bir Şubat sabahı. Su buz gibiymiş öyle diyorlar da.
Yok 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 kaynıyor.
Sıcak mı? Ya hepiniz yalan.
Kaynıyorsun kaynıyor. Ya kaynıyorsun kaynıyor.
Allahu Ekber!
Hadi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Çabuk dışarı çık. Hadi. Çek çevir bakalım ben. Hemşerim. Şöyle şöyle yanına bak.
Anam bu ne be? Tam da Allahu Ekber denilecek su ha.
Bu ne lan?
Huu.
Bir daha atla.
Bu ne lan?
Soğuk değil mi?
Buz tuttuk abi, nesini atlayacaksın ya Allah'ını seversen.
Aldattım onu, aldattım.
Ya bu yaşta utanmıyor musun yalan söylemeye be?
Aldattım onu.
Su sıcak diyorsun.
Ay.
Sakalına bak ya.
Maşallah maşallah. Oo.
Yok ya, girilmeyecek.
Kim inanır ya Şubat günü böyle güneşte ha? Vay be.
Güneşe bak, güneşlenelim mi abi?
Ya güneş ya.
Havlu var değil mi?
Biraz güneşte yapalım. Vay İlyas Aga sen niye girmiyorsun lan?
Benim haberim yoktu.